Bayrağını göster bakalım.
Böyle olursa tek bunu eminim. Veya bir yere asabilirim. Şu anda Anıtkabir'e gidiyoruz.
İşte bu.
Mozoleye 42 basamaklı merdivenlerle çıkılır. Merdivenlerin tam ortasında hitabet kürsüsü bulunmaktadır. Mermerden yapılı kürsünün tören meydanı cephesinde Atatürk'ün "Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir" sözü bulunmaktadır.
Daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız.
Aslanlı Yolun başındaki 3 erkek ve 3 kadın heykeli Türk milletini temsil eder.
Şimdi neredeyiz Defne?
Aslanlı Yolda bulunan aslan heykelleri 24 Türk kavmini temsil eder. Bu da Atatürk'ün tabutunu taşıyan top arabası. Şu anda ikinci meclisteyiz. Atatürk'ün kullandığı eşyaları görüyorsunuz.
Yani o öbür kalan borcunu ne zaman yatırırsın?
Şeymiş bunlar da. İlk çoklu partili ve tek taşıma. Anıları.
Bu tarihi çan meclisin ilk çanıdır. İkinci meclis binası 18 Ekim 1924 yılında hizmete alınmıştır. Şimdi de birinci meclisteyiz. Bu binada Cumhuriyetimiz ilan edilmiştir.
Biz şimdi nereye giriyoruz Defne?
Birinci meclis.
Çekiyorum bak.
Burası ezan okunan yer.
Aa, çok iyiymiş.
Meclis binası 23 Nisan 1920 yılında kullanılmaya başlamıştır. Bu sıralarda Atatürk'ü ve oy veren milletvekillerini düşünsenize.
Hı?
İlk günü çekilen ilk bayrak. İlk bayrak yani ilk cumhuriyette.
Cumhuriyet'in ilk bayrağı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında göndere çekilen ilk bayrağımız. Bu masada Lozan Antlaşması'nın imzalandığı masa.
Aa, kameramı çektik güzel alayım bari.
Ekmek var mı verecek?
Kırıntı var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Yokmuş ya.
Güvercin nereden girdi bu havalimanına?
Ben kaçar.